Merhaba arkadaşlar. Sizlerden çok sayıda özellikle işte programı çalıştıramama, işte formumu hazırladım, gridimi ek- ekledim, e, program çalışmıyor, hata veriyor. Özellikle işte şuna benzer, bak mesela bir takipçim yazmış. E, merhaba hocam, ben bu kodları videoyu yavaşlatarak sizinle birlikte yazdım fakat ben bu programı çalı benim program çalışmadı e, vesaire. Mesela yine aynı şekilde class not register look for object with gibi mesaj alıyorum falan. Bütün bunların sebebi arkadaşlar, eğer program çalışmıyorsa yüzde doksan dokuz bunun e, sorunu altmış dört bit Office kullanıyor olmanızdan kaynaklıdır. E, size önerim Office iki bin on üç ve üstü, iki bin on üç, iki bin on altı, iki bin on dokuz vesaire o Office e, sürümlerinin otuz iki bit olanı kullanmanız gerekiyor. E, biraz sonra size niye daha önceki derslerde de söyledim gerçi de tekrarda fayda var. Hemen dosya menüsünden hesaba gelip şurada Excel hakkında tıkladığınız zaman şurada otuz iki bit yazıyor gördüğünüz gibi. Ben Office iki bin on üç otuz iki bit kullanıyorum. Ee, otuz iki bit olması lazım. Yani internette tarar, e, araştırırsanız Microsoft'ta da bu sorulmuş. Neden mesela biz burada, e, bir user formun üzerine bir grid koyduğum zaman, e, bu gridim ya da date time veya, e, nerede grid, işte şuradan ekliyorsunuz vesaire. Bunlar niye altmış dört bitte çalışmıyor diye mesajlar yazmışlar. Microsoft bunu güncellemediğini söylüyor. E, dolayısıyla mecbur otuz iki bit kullanacağız. Bütün sürümlerin otuz iki bit ve altmış dört bitleri mevcut arkadaşlar. otuz iki bit ile altmış dört bit arasındaki fark şudur. altmış dört bit, otuz iki bit iki gigabayt data alır bir dosya. E, altmış dört bit ise, bit ise dört gigabayt veri alır. Ben bugüne kadar yedi yüz elli megabayt ve üstü bir Excel Word dosyası görmedim şahsen. yetmiş, yedi yüz elli megabayt gördüm. Daha fazlası görmedim. Yani dolayısıyla otuz iki bit ile altmış dört bit arasında kullanım olarak sizin için pek değişen bir şey olmayacaktır. Buna inanıyorum. Dolayısıyla otuz iki bit kullanabilirsiniz. Eğer bu tür çalışmaları yapmak istiyorsanız ben müşterilerime ya da bende program yazdıranlara bilgisayarlarına öncelikle söylüyorum. Bu program otuz iki bitte çalışıyor. otuz iki bit ile altmış dört bit arasındaki fark budur diyorum. Onlar da otuz iki bit yüklüyse zaten yüklüdür, değilse ben kendilerine bir şekilde yüklüyorum arkadaşlar. Bunu anladıktan sonra ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle otuz iki bit Office yükledikten sonra şu üç tane dosya arkadaşlar. John M S com, e, C T L iki, normal C T L, bir de şu M S S T K P R P D L L dosyasını kurmanız gerekiyor. Bunu nasıl kuracaksınız bilgisayara? Öncelikle bilgisayarın üzerinde sağ tuş özellikler dediniz. Baktınız ki bilgisayar arkadaşlar altmış, e, altmış dört bit. Şurada işletim sistemi altmış dört bit. Tabii bunun altmış dört bit veya otuz iki bit olması önemli değil. Windows ilgili değil bu olay. altmış dört bit ise Şu üç tane dosyayı kopyalıyorsunuz. Bunları internetten indirebilirsiniz. Onları kopyalayıp e, işte C D Windows S harfine basıyoruz. S S e, WoW altmış dört bit ise buraya yapıştırıyorsunuz. Bak, aynısı var diyor zaten burada. Eğer işletim sisteminiz otuz iki bit ise şu sistem otuz ikinin içine bunları yapıştırıyorsunuz. Yapıştırdıktan sonra da register yani e, kaydetmeniz gerekiyor. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Buraya C M D yazıp şurada sağ tuş yönetici olarak komut sistemini yönetici olarak çalıştıracaksınız. Sonra otuz iki bit Windows ise direkt burada artık az biraz sonra söyleyeceklerimi yapıyorsunuz. Ben de altmış dört bit olduğu için burada C D nokta nokta ile buradan çıktım. C D S Y tab tuşuna basıyorum. Ya da S Y S altı yazıyorum. Tab S S W pardon. Şu şekilde bu klasörü buluyorum. İçine girdim. Sonra reg S V tab tuşuna basın. Kendisi bulacaktır. S V R otuz iki. Sonra dosyanın adını yazıyorsunuz. M S com yazıp yine tab tuşuna basarsanız dosyayı bulacaktır. Enter'a basarak bunu kaydediyorsunuz artık. Bak dikkat ederseniz e, başarıyla gerçekleştirildi. Diğerler register başarıyla gerçekleştirildi. Yine e, şunu silip yine tab tuşuna basıyorum. Bu sefer iki olmayan M S com C T L'yi register ediyorum, kaydediyorum. Sonra yine yukarı tuşuyla şurayı silip M S S M S S T K yazıp tab tuşuna basarsanız diğerleri bulup onu da kaydediyorsunuz. Şayet bir sorun çıktı, yine e, yine otuz iki bit Office var, e, yine de sorun yaşıyorsanız aynı şekilde bunları şöyle kaldırabiliyorsunuz. Eksi U komutuyla bunları bakın başarıyla geç, silindi, yani bunu e, undelete yaptı arkadaşlar. Yine mesela diğerini de aynı şekilde eksi U diyerek silebiliyorsunuz. Yani ondan sonra normal şeyi de eksi U diyorum. Bakın az önce yukarıda ben bunları kaydettim, kurdum bir nevi. Aşağıdaki komutlarla da kurduğumu kaldırdım. Şimdi bu şekilde ben bir programı çalıştırdığım zaman hata verecektir arkadaşlar. Mesela benim daha önceki çalışmalarımdan bir tanesini bir çalıştırayım. Ee, şöyle örneğin mesela otoservis programlarında bir tanesini çalıştırayım. Demir Oto. Bakın hata verdi gördüğünüz gibi. Niye? Diğerler yüklü değil. Şu anda hata veriyor. Sürekli bu hatayla karşılaşıyorum dikkat ederseniz. Ben bunu görevi sonlandır diyorum. Buradan kurtulayım şu mesajdan. Excel'i bulmam lazım. Görevi sonlandır.
Heh, kapandı. Şimdi bunları tekrar register edeceğim. Aynı şekilde şu COMCTL ikiyi kurdum. Sonra şunu kurdum. Sonra şu M S S'i de kurdum. Şimdi burayı kapatıp programı bir daha çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi hata vermeden çalıştı arkadaşlar. Bu bu şekilde. Ee, umarım faydalı olmuştur anlattıklarım. Tekrar ediyorum arkadaşlar. İşletim sistemi, şey, işletim sisteminiz Windows'unuz e, otuz iki bit veya altmış dört, altmış dört bit olabilir. Sıkıntı değil. E, sadece Office'inizin iki bin on üç ve üstü otuz iki bit versiyon olması lazım. Onun dışında arkadaşlar şu üç tane dosyayı altmış dört bit Windows ise S S WoW altmış dört klasörüne yapıştırıp az önce gösterdiğim şekilde bunları kaydediyorsunuz, register ediyorsunuz. Ee, ondan sonra programınızı rahat bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Bu bir tekrar oldu aynı zamanda. Çünkü daha önce de bu konuya değinmiştim. Yine bununla ilgili sorular geldiği için tekrar etmekte fayda olduğunu düşündüm. Umarım dediğim gibi faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.